Evet sevgili arkadaşlar, Futbolun Matematiği YouTube kanalında yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte beşinci hafta maçlarının ardından Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin ilk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimallerine bakacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, bu yayında kullandığım veriler Football Meets Data'dan. Ee, ilk olarak puan tablosunu görüyoruz. Anlık güncel beşinci haftanın sonunda Fenerbahçe yirminci sırada sekiz puan ile sekiz puanlı takımların en altında beş tane sekiz puanlı takım var. E, Fenerbahçe sıfır avaraj ile e, diğer takımların altında yirminci sırada yerini almış olduğu beşinci hafta maçlarının ardından Ferencvaros beraberliği ardından e, hemen bir simülasyonumuzu run edelim. Sonuçlar geldi. Bu tabloda e, yapılan on bin farklı simülasyonda Fenerbahçe'nin e, almış olduğu beklenen puanların ortalamasını ve en fazla tekrar eden e, beklenen puanı görüyoruz. Evet, e, Fenerbahçe beklenen sıra Fenerbahçe için on altıncılık, e, beklenen puanların ortalaması on iki nokta yedi ve en fazla tekrar eden puan da simülasyonlarda en fazla görülen puan Fenerbahçe için on iki puan. Şu anda sekiz puan var, yani dört puan daha alması bekleniyor. En sık tekrar eden durum bu Fenerbahçe için. Evet, burada da Fenerbahçe'nin ilk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimallerini görüyoruz yapılan simülasyonlarda. Ee, ilk sekiz ihtimali yüzde sekiz nokta dokuz. İlk sekiz ihtimali hala devam ediyor. Ee, sekiz puanı var. Ee, yedi puan aldığında on beş, sekiz puan zaten alamaz. dokuz puan aldığında on yedi puana yükselecek ki ilk sekiz zaten garanti olur o durumda. Birazdan göreceğiz hangi puanla, e, ilk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimalleri ne olduğunu. Ee, ilk on altı ihtimali tam yüzde elli şu an itibariyle. İlk on altı da önemli yeni sistemde biliyorsunuz. Eğer ilk on altıya girerse, e, takımımız Fenerbahçe, e, seri başı olacak, e, playoff turunda. Seri başı da o-, olmak da ne demek? E, ilk maçı deplasmanda oynayacak. Dolayısıyla ikinci maçı, yani karar alıcı maçı kendi evinde oynayacak. Belki uzatmalara gidecek, belki penaltılara gidecek maç Kadıköy'de oynanacak. Artı, e, ilk on altı demek daha yukarıda bir sırada bitirmek demek. Ne kadar yukarıdaki sırada bitirirseniz o kadar aşağıdaki sıradan bir, e, eşleşme gerçekleşmiş olacak playoff'ta. Tabii Fenerbahçe geçen sene Avrupa Ligi'nde yirmi dördüncü olmuştu ve dokuzuncu Anderlecht ile eşleşmişti ve o turu çok kolay geçmişti. E, burada takımların ligdeki performansı, e, playoff sürecindeki performansı da değişebiliyor. Biraz şansa da bağlı açıkçası. E, fakat normal şartlar altında ne kadar yukarıda olursanız o kadar aşağıdaki bir takımla eşleşirsiniz. E, aşağıdaki takım demek de lig aşamasını sizin altınızda bitirmiş demek ve avantajlı olacaksınız mutlaka. Ve bu tabloda ilk yirmi dört ihtimalinin de Fenerbahçe için yüzde doksan üç nokta dört olduğunu görüyoruz. Elenme ihtimali de yüzde altı nokta altı. E, dün Galatasaray yayınını da yapmıştım. Eğer izlediyseniz Galatasaray'la oranlar, e, birebir aynı. İlk yirmi dört ve elenme ihtimali birebir aynı gözüküyor Fenerbahçe'nin. Burada, e, Fenerbahçe için ve bütün takımlar için ilk sekiz değişimini görüyoruz. dördüncü haftada neydi, beşinci haftada ne oldu? Fenerbahçe için ilk sekiz ihtimali E, dördüncü hafta maçlarının ardından yüzde yirmi altı nokta dokuzmuş. E, fakat beşinci hafta e, Ferencvaros beraberliğinin ardından o yüzde yirmi beşlik oran yüzde sekize kadar düşmüş maalesef. İçin ilk yirmi dört değişimine bakarsak yüzde doksan yediymiş dördüncü hafta maçlarının ardından e, ve bu hafta sonunda da yüzde doksan üçe gerilemiş ilk yirmi dört ihtimali. Bu beraberlik Fenerbahçe için e, oranların bir tık düşmesine sebep oldu diyebiliriz. İlk sekiz ihtimali bayağı bir düştü. İlk yirmi dört ihtimali de ufak da olsa bir düşüş oldu. Bu tabloda da takımlar için beklenen e, sıraların e, yüzdelerini, ihtimallerini görüyoruz. Hemen buradan Fenerbahçe'yi seçelim. Evet, Fenerbahçe için e, beklenen e, sıralar yığılım on sekiz, on dokuz, yirminci sıralarda bir yığılma var. on iki on üçte de bir e, yükselme var. Yani on iki on üçte olabilir Fenerbahçe'nin. Muhtemelen bu kalan üç maçtaki bazı maçların e, spesifik skorlarına bağlı. Orada eşit bir durum olabilir. Yani iki tarafın da kazanması gibi bir durum olabilir. Dolayısıyla e, eğer ki Fenerbahçe kazanırsa on iki on üçlere kendisini atabilir. Eğer ki e, diğer takım kazanırsa, yani Fenerbahçe mağlubiyet alırsa on sekiz on dokuzlara gerileyebilir. E, bizi ilgilendiren kısım yirmi dördün dışında nasıl bir durum var? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi e, ufak olasılıklarla burada kendilerini temsil edi-, ediyor. yirmi dokuz ve aşağısı Fenerbahçe için mümkün gözükmüyor. Zaten şu anda sekiz puanı var. E, daha aşağısı pek mümkün değil. İlk sekiz, e, ve, e, ilk sekiz civarındaki sıralara baktığımızda da, e, beşincilik, altıncılık, yedincilik, sekizincilik ufak yüzdelerle kendilerini temsil etmeye devam ediyor. Bitti diyemeyiz Fenerbahçe'nin ilk sekiz ihtimali ama çok azaldığını söyleyebiliriz. Beklenen puanlara da bakacak olursak Fenerbahçe'nin sekiz puanla tamamlama ihtimali yüzde iki nokta yedi sadece. Yani üç maçında ma- mağlubiyet alma ihtimali oldukça düşük. bir puan alma ihtimali yüzde yedi nokta bir, yani dokuzda tamamlama. En yüksek beklenen puan, e, Fenerbahçe için lig sonunda on iki puan, yüzde yirmi bir nokta bir. Arkasından on dört puan geliyor. O da yüzde yirmi nokta iki. Fenerbahçe'nin şu an sekiz puanı var. dört puan daha alırsa on iki, yüzde yirmi bir olacak. altı puan daha alırsa on dört, yüzde yirmi ihtimalle on dört puan ihtimali gözüküyor burada yüzde yirmi olarak. Yani üç son üç maçın ikisini galibiyet alması durumu demek oluyor bu. Tüm maçlarını kazanma ihtimali de yüzde yedi nokta yedi, on yedi puana çıkma ihtimali. on altı zaten olamaz. on beş puan ihtimali de yüzde on üç nokta dört olduğunu görüyoruz. Bu tabloyu önemsiyorum açıkçası. Buna bir bakalım beraber. Burada hangi puan ile bitirirse Fenerbahçe ee, ilk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimalleri ne? Bu Fenerbahçe özelinde bir tablo. Ee, eğer ki Fenerbahçe sekiz puan ile tamamlarsa ligi ilk yirmi dört ihtimali çok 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 düşük. yüzde altı nokta altı hala var ama çok düşük. Ee, bence bu da yüksek bile bir oran. Bence e, geçen seneden de daha yüksek olacak ilk yirmi dört barajı. E, dokuz puan olma ihtimalini de ben görmüyorum ama bu yapılan simülasyonlara göre e, Fenerbahçe dokuz puan ile bitirirse yüzde kırk yedi ihtimalle ilk yirmi dörtte olacak, yüzde elli üç ihtimalle elenecek. E, burada bıçak sırtı bir durum var diyebiliriz. Yani yarı yarıya bir oran var. Eğer dokuz puan ile tamamlarsa, sadece bir beraberlik alırsa.
on puan ile tamamladığında, yani iki beraberlik alırsa kalan maçlarda yirmi dört ihtimali yüzde doksan beş nokta altıya çıkacak. on bir puan olursa da neredeyse garantilenmiş olacak. doksan dokuz nokta yediye çıkacak. on iki puan yüzde yüz yapıyor şu an için. İlk on altı ihtimaline bakarsak da kırılım on iki ve on üç puanda oluyor, olduğunu görüyoruz. on iki puanda sadece yüzde on dört ihtimal var ilk on altı için ama on üç puanda yüzde yetmiş altı ihtimal var. on dört puanda ilk on altıyı garantileyecek diyebiliriz. yüzde doksan sekiz nokta beş oluyor ilk on altı ihtimali on dört puanla. Ee, ve ilk sekiz için kırılımda e, on beş on yedi. on altıya zaten çıkamıyor Fenerbahçe şu an. sekiz olduğu için son üç maçta sekiz puan alamaz. Ya dokuz alacak, yüzde doksan altı, e, doksan yedi ihtimalle ilk sekizde olacak. E, ya da e, eğer yedi puan alırsa, yani iki galibiyet bir beraberlikte e, on beş puana ulaşıyor Fenerbahçe ve ilk sekiz ihtimali sadece yüzde on. Biliyorsunuz geçen sene Avrupa Ligi'nde ilk yirmi dört barajı ondu. on puanlı takım, toplam beş tane takım vardı on puanlı. Bunlardan üç tanesi ilk yirmi dörde kaldı ki Fenerbahçe'de on puan takımlar arasındaydı. iki tanesi de ilk yirmi dörde kalamadı. Braga ve Elfsborg. Braga son saniyelerde attığı golü offside nedeniyle iptal edildiği için averajla ilk yirmi dörde atamamıştı kendisini. Ee, eğer hatırlıyorsanız. Bu sene ben bu oranın daha yüksek olacağını düşünüyorum. on puan olmayacak, e, ilk yirmi dört barajı. on bir, e, belki daha yüksek bile olabilir. Bunun sebebi beraberlik sayıları. Beraberlik sayıları önemli bir etken burada. Neden beraberlik sayısının burada bir önemi var? Çünkü ne kadar çok beraberlik çıkarsa, e, lig aşamasında o kadar çok puan kaybı demek. Normal şartlarda bir maçtan üç puan çıkabilir. E, herhangi bir takım, iki takımdan biri üç alabilir. Fakat beraberlikle sonuçlandığında maç iki takım da birer puan almış oluyor. Yani totalde iki puan alınmış oluyor orada. E, bir puan kaybı olmuş oluyor. Ne kadar çok beraberlik olursa da o kadar çok puan kaybı demek. Ve bu puan kaybını da ligdeki takımlara dağıttığınız zaman ister istemez barajlarda etkilenmiş oluyor bunda. Şimdi bu beraberlik sayısı bu sene Avrupa Ligi'nde oldukça az. Tıpkı geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi. Onunla ilgili bir analizim var. Ona da bakalım birlikte ekranda. Evet, burada yirmi dört yirmi beş, e, ilk beş hafta, e, beraberlik, yirmi dört yirmi beş Şampiyonlar Ligi'nde ilk beş hafta sonundaki beraberlik sayısını ve totaldeki beraberlik sayısını görüyoruz. yirmi beş yirmi altı Şampiyonlar Ligi'ndeki beraberlik sayısı, yirmi dört yirmi beş Avrupa Ligi'ndeki ilk beş hafta beraberlik sayısı ve lig sonundaki beraberlik sayısını görüyoruz. Ve yirmi beş yirmi altı Avrupa Ligi'ndeki ilk beş hafta sonunda beraberlik sayısını görüyoruz. Burada eğer, e, dikkatinizi çekiyorsa ilk beş haftanın sonunda geçen yıl Avrupa Ligi'nde yirmi dört beraberlik varmış. E, Şampiyonlar Ligi'nde ise on üç beraberlik varmış. Fakat bu yıl Avrupa Ligi'nde on beş beraberlik var ilk beş haftanın sonunda. Yani geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk beş haftanın sonundaki beraberlik sayısına çok yakın Avrupa Ligi'ndeki beraberlik sayısı. Bunun sonucunu biz açıkça Avrupa Ligi'ndeki lig bitimiyle Şampiyonlar Ligi'ndeki lig bitimindeki yirmi dört barajında görmüştük. Şampiyonlar Ligi'nde totalde sadece on sekiz beraberlik vardı.
Avrupa Ligi'nde ise toplamda otuz beş beraberlik vardı lig bitiminde. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk yirmi dört barajı on birdi. on bir puanlı dört takımdan üçü ilk yirmi dörde atarken kendisini biri Dinamo Zagreb ilk yirmi dört dışında kalmıştı averaj ile. Avrupa Ligi'nde ise totalde otuz beş beraberlik vardı ve puan barajı da ondu. on puanlı takımlardan beş takımdan üç, üçü kendisini ilk yirmi dörde atarken ikisi ilk yirmi dört dışında kalmıştı. Şimdi bu yıl geçen yıl Avrupa Ligi'nde olduğu gibi fazla beraberlik olmadığı için, beraberlik sayısı on beş olduğu için, hatta geçen yıl Şampiyonlar Ligi'nin ilk beş hafta sonundaki beraberlik sayısına çok yakın olduğu için e, bu yıl Avrupa Ligi'nde ilk yirmi dört barajı geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk yirmi dört barajına çok benzer bir yerde e, sonuçlanabilir. Yani on bir puan olabilir baraj ki on bir puanlı bazı takımlar içeride kalırken bazı takımlar da dışarıda kalabilir. Bu önemli. Şu an Fenerbahçe'nin sekiz puanı var. İlk yirmi dört garanti gibi gözüküyor. Zaten oranlara da baktık. yüzde doksan altılarda, doksan üç doksan dörtlerde gözüküyor ilk yirmi dört ihtimali. Fakat son üç maça dikkat etmek lazım. Son üç maçtan minimum üç puan, mümkünse dört puan çıkarmak lazım ki kalan maçlarda Brann, Aston Villa ve Steaua Bükreş. Steaua Bükreş kazanma ihtimali çok yüksek fakat deplasmanda olacak. Ee, bir Roman takımına karşı her şey, her sonuç alınabilir. Ocak ayının sonunda oynanacak o maç. Ee, daha öncesinde bir Brann maçı var Aralık'ta. O Brann maçında mümkünse bir üç puan e, ve kalan iki maçlarında bir puan Fenerbahçe'yi garanti bir şekilde ilk yirmi dörtte tutacaktır. Eğer e, üç maçta kazanılırsa zaten ilk sekiz olacaktır Fenerbahçe için çok yüksek ihtimalle ki umudumuz da bu yönde. Evet sevgili arkadaşlar, bu yayında sizlerle birlikte Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki ilk beş haftanın sonunda, beşinci haftanın sonundaki durumunu inceledik. İlk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimallerine baktık. Hangi puanla bitirdiğinde kaçıncı ilk, ilk sekiz, ilk on altı, ilk yirmi dört ihtimallerinin ne olduğunu da ayrıntılı olarak baktık. Ve beraberlik sayısına dikkat çektim. Bu yıl Avrupa Ligi'ndeki beraberlik sayısı geçen yıla göre çok daha düşük gidiyor. Geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi gidiyor. Ondan dolayı e, barajların yükselme ihtimali çok yüksek Avrupa Ligi'nde. Buna dikkat etmek lazım. Geçen yıl on puan bir baraj ve bu yılda iki beraberlik aldığımızda on olur ve çıkarız diye düşünmemek lazım. Bir galibiyet mutlaka gerekiyor Fenerbahçe için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve takip eden videolardan, takip eden analizlerden haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.